Orman güzel, virajlar fena değil. Ama yerler biraz ıslak arkadaşlar. Az daha yeri öpüyorduk gençler. Arkadaşlar herkese selam. Kanalımızı açmış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Ulan. Hehe. Böyle güzel bir orman yolunda ağaçlar, çiçekler, böcekler. Böyle bir açılış yapayım istedim. Ee, güzel bir kış günü. Yalnız tek bir sıkıntı var. Orman güzel, virajlar fena değil. Ama yerler biraz ıslak arkadaşlar. Videodan ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama güneşin geldiği yerler kurumuş. Ama mesela bakın, bazı yerler hala ıslak. Buralar kuru şimdilik. Güzel, fena değil. Normalde ben virajları çok severim. Yani birçok motorcu gibi. Ama bugün burası biraz tehlikeli. Tam performans gitmemek lazım. Biraz böyle gezinti havasında ee, olacak. Kanalla alakalı bazı bilgilendirmeler paylaşacağım şimdi. Gelecekte neler yapacağız? Bak buralarda birazcık nemler var. Yolda biraz bozuk. Arkadaşlar kanalda gelecek dönemde inşallah özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız için bazı ipuçları, tavsiyeler, edindiğimiz tecrübeler kadarıyla elimizden geldiği kadar bazı taktikler, bazı öneriler paylaşmayı planlıyorum.
Trafikteki hareket tarzımız, konumlanmamız, trafiği okuma, trafiği kullanma yöntemlerimizle alakalı bazı videolar yapmayı düşünüyorum. Bu arada eğitmen değilim, onun da bilgisini paylaşayım. Ben sadece dediğim gibi elimden geldiği kadar bildiğimi aktarma ee, yanlısı olacağım videolarda. Önümüze de araba aldık. Ne güzel akıyorduk. Bu şekilde arkadaşlar, doğa da böyle işte. Sonbahar, yani kış diyelim, sonbahar değil de. Güzel bir kış günü. Yapraklar dökülmüş. Motorum C R F Rally iki yüz elli. Ara ara şu gördüğünüz toprak yollara falan giriyor. Ulan girsem mi lan? Biraz gezinti, biraz sohbet tadında bir video gelsin bugünlük. Başlangıçta motovlog videoları paylaşmayı düşünüyorum. Sonrasında belki daha sonraki videolarda motosiklet incelemeleri, bakımla ilgili ipuçları gibi videolar gelecek. Aynı zamanda motosikletimizi hırsızlara karşı koruma yöntemleri, hangi zincirleri, hangi kilitleri kullanmak gerek, en sağlam güvenlik sistemleri en uyguna nasıl temin edilir gibi konular. Kask kamera bağlantısı, interkom bağlantısı gibi işimize yarayabilecek bazı bilgileri kanalda yayınlamaya çalışacağım. Porsche sabırsız, bak bak harekete bak abi ya. Yani Allah'tan kimse gelmedi karşısından da. Ya ne yapacaksın şimdi? Hepsinin aynısını mı yapacaksın? Bak, bu da birazcık ona yol vermedi diye o sinirlendi. Önünde yavaşladı ona mesaj olarak.
Gördüğünüz gibi yerler kaygan. Yolu iyi göremiyorum diye ıslaklıkları, güneş vizörünü kaldırayım dedim. <laughs> Önüme ıslaklık çıktı. Allah korudu çok şükür de toparladık. Gazı başta kestim. Frene falan hiçbir şeye dokunmadım. Gazı tamamen kestim. Hemen ardından çok az gaz vererek ilerledim. Yani gazı tamamen kesmek, hiç hareket etmemek de çok e, orada etkili bir şey değil. Çok hafiften az bir gaz vererek e, yüksek vitesteydim zaten. Yani devir çok yüksek değildi. Düşük devir. Yüksek viteste, yani tekeri böyle sardırmayacak ayarda az gaz vererek ilerledim. Az daha yeri öpüyorduk gençler. Ve şehre indik. Evet gençler. Motosiklet güzel alet. Seviyoruz. Ama tabii yani bir tık tehlikeli olabiliyor bazen. O da genelde bizim hatalarımızdan arkadaşlar. Şimdi bu arabanı hemen yanından sollamadım. Neden? E biliyorum sola girecek ama biraz da kararsızdı. Her an yere önüme atlayabilirdi. Mesela önde araba dörtlüleri yakmış, bu çıkacak. Bunların hepsini önceden öngörmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu trafikte hareket ediyorsak e, o haklıydı, bu haksızdı, ben haklıydım, şöyleydi, böyleydi muhabbetine çok fazla yapmadan e, öngörülü şekilde hareket edeceğiz. Her an her şeyin olabileceğini varsayarak ilerleyeceğiz. Bu yüzden işte az önce bahsettiğim trafik okuma olayı e, bununla alakalıydı. Yayaları, arabaların neler yapabileceğini hesaplayarak, gözlerinin içine bakarak, ha, kırmızı arabayı ısrarla adama bakıyorum. Beni görüyor mu? Çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Beni görüyor, bana bakıyorsa ve yavaşsa geçerim. Beni görüyor. Ama atıyorum bana bakmıyordur, yavaş yavaş ilerliyordur falan. O zaman kornalı ikaz yaparız sesli.
Yoksa da dururuz, yol veririz, geçer arkadaşlar yani. Yok ben geçeceğim, sen geçeceksin. Muhabbetlerini çok fazla büyütmeye gerek yok. Bak yaya geçidinde yavaşladı, kasis sandı. Devam ediyor. Şimdi ben bunu burada sollarım da lastik sarabilir. Bakayım araba var mı? Yok. Bu şekilde arkadaşlar. İlk videomuz da böyle olsun. Biraz manzara, biraz orman, biraz deniz manzarası, biraz muhabbet, sohbet. Bugünlük burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.